안녕하세요. Merhaba arkadaşlar. Bugün getirdiği şarkı Pinhani, Beni Sen İnandır. Önce de bir arkadaş söyledi. Eklemişim. Ama bayağı unutmuşum yani. Çünkü ilk defa gördüğüm listede, o yüzden bugün çekmeye karar verdim. Ve başka arkadaşlara bir şey sormak istiyorum. Siz yazdığın bütün şarkılar birkaç gün içinde ben hepsi kontrol ettim. Bazı şarkılar çekemiyorum. Telif hak hakkında sorun çıktı. Ve önce de iki üç şarkılarda eklem, ekledim. Ama işte onlar izin vermediler. Kağıt gönderdim. YouTube üzerinde gönderebilirim. Onlar işte reddetti. Bilmiyorum. Bazı, o aynı şarkılar bazı diğer YouTuber'a çektiğini ben gördüm. Birkaç tane şarkılar. Ama bana işte onlar reddettiler onu. İzin vermiyoruz diye. Neden bilmiyorum. O yüzden artık ben de yapacak bir şey yok. O yüzden siz eğer neden ben yazdığım şeyler yapmıyorsunuz diye fikri gelebilir. Onu lütfen yanlış anlamayın. Telif haklar hakkında sorun çıkıyorlar. Bugünlerde yani. Neden bilmiyorum. Neyse. Pinhani Beni Sen İnandır. Ve arkadaşlar lütfen abone, beğenme düğmeyi unutmayın. Pinhani Beni Sen İnandır. Ah. Oo. Akustik mi acaba? Ama akustik version yazmıyor.
Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında.
Hmm.
Karıştırdım tüm renkleri, hata yaptım tabii. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini, bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri, bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldım halde, solmuş resimlerde, kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin.
Beni sen inandır. Çizdim kendi aklımca hayatın resmini, bir şey bilmezdim aslında. Karıştırdım tüm renkleri, hata yaptım tabii. Herkes başka bir şeyden kaçırmış kendini, bazen yaşlı gözlerle kabullenmiş gerçekleri, bazen memnun gibi. Artık çok uzaklaştım, en çok da kendimden, evden, senden, göçmen kuşlar gibi. Çok geç kaldığım halde solmuş resimlerde, kaç yıl geçmiş hala güzel durur. Küçükken çok inanmıştım, eğer çok istersen her şey mümkün. İnanmak zor değil, hikayem senle başlardı, senle devam etsin. Beni sen inandır. Beni sen inandır. Beni sen inandır. Beni sen inandır.
Aa, çok güzel. Bu Tuna Kremiç'in projesi ve Tuna Kremiç'in o arka, Tuna Kremiç ve arkadaş o projesinin onların ayna gibi akustik şarkı. Ayna türü değil ama akustik şarkı. Çok güzel ve aşık şarkı. Ve sözler de çok çok güzel. Çok anlamlı. Yani hikaye seninle başlar. Bazen hata yaptım şeyler işte. Bana geldi işte insanlar. İnsanın ilişkilerde öyle yani. Hata da yapıyor, özür diliyor, teşekkür ediyor. O şekilde beraber hikayesi başlıyor. Yani insanın, bir insanın hayat hikaye olarak yazabilir diye bir söz var. Ben birilerine duydum. İşte Aynı yani buradaki sözler aynı. Yüzde yüz yani kendine yazan hikayesi yoktur. Beraber yazıyor arkadaşlarla, ailemle. Tek yaza, yazdım diyen kişi ben yok. Bence yoktur. Çünkü insan yaşarken tek yaşamaz. Yani ailemden büyütüp ondan sonra okula gider. Okulda arkadaşlar, hocalar, ondan sonra büyütüp çalışmaktan, iş yerden ve birisi tanışıyor, aşık oluyor. Bazen kalpler kırıyor, kavga ediyor, üzüldürüyor, üzülüyor. O şekilde yaşanan bir hayattır. Ben onu hissettim sözlerden. Yani çok güzel bir şarkı gerçekten. Daha ne diyebileyim diye bilmiyorum şu an bu şarkı hakkında. Çünkü bu, bu nasıl diyeceğimi bilmiyorum. Bu kadar çok güzel ki yani size de dinledikten sonra anlayacak yani. Bana bunu aşık şarkı yazıyor, aşık şarkı diye bu kenarda geliyor. Ama aşık şarkı gibi değil. Bana bir hayat hakkında olan bir şarkı gibi geldi. İzlediğin için teşekkür ederim. Benim videosu beğendiyse beğenme düğmesi, abone unutmayın. Teşekkür ederim.